Evet arkadaşlar, şimdi İSpring Suite programımızın arayüzünü örneklerle tanıyalım. Öncelikle hazır bir slaytımızı açalım. Ben bunu daha önceden oluşturmuştum. Bilgisayarın donanım elemanları ile ilgili. Evet, şimdi PowerPoint eklenti olarak geliyor İSpring zaten. Şuradan görebiliyoruz. Burada Preview, Public, Presentation Explorer, Presenter, Export, Record Audio, Record Video, Management, Quiz, Interaction, Simulation, Recording, Karakter, YouTube, Web Obje, Flash Move gibi özellikler ekleyebiliyoruz. Öncelikle Preview'den bahsedeyim size. Preview, mesela hazır olan bir slaytımız var. Preview'a tıkladığımızda Preview, şimdi şu 30 gün deneme sürümü olduğu için burayı Continue Trial diyoruz. Bu bize hızlı bir şekilde Flash dosyası haline getiriyor ve Preview en basit yayınlamadır. İşte karşımıza geldi. Şu an oluşturdu. İşte 30 gün olduğu için burada İSpring Suite'in logosu var. İşte burada teker teker slaytlarımızı görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi buradan slaytlarımızı geçebiliyoruz. İstersek buradan da geçebiliyoruz. Biz süre koymadığımız için. Slaytlarımızın üzerine yazılar yazabiliyoruz ya da altını çizebiliyoruz. Çizdiğimiz yerleri silebiliyoruz. Sonra oralara not almamızı sağlıyor. Burası böyle. Publish kısmına gelelim. Publish'e tıkladığımızda karşımıza 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane seçenek var. Bunu mesela web dediğimizde web formatında bize dönüştürüyor. Buradan ayarları var. Buraları zaten kurcalayarak kendimiz bir şeyler bulabiliriz. Burada format var. HTML5 artı Flash formatında, mobil formatında ya da sadece masaüstü formatında Flash olarak şey yapabiliyoruz. İşte burada video şeklinde ya da hiçbir şey olmadan slaytlar ya da universal şeklinde şey yapabiliyoruz. Bu İSpring Learn ile Code aynı şey aslında. Sadece bu eSpring'in kendi sayfasında yani paylaşmamızı sağlıyor. Yine aynı şeyler. Buralar zaten genellikle aynı. En önemlisi burada LMS. LMS işte yönetim sistemlerine paylaşılabilir dosya olarak şey yapmamızı sağlıyor. Oluşturuyor bize yani. İşte SCORM, SCORM 2004, AICC, Blackboard 9. Yani bunların Moodle. Yani öğretim aklımıza gelebilecek öğretim yönetim sistemlerine eklememizin en basit yöntemini sağlıyor buraya. Buraya da video şeklinde kaydetmemizi sağlıyor. Bu kısımda böyle. Zaten buraları kurcalayarak daha iyi neler anlattığını anlayabilirsiniz.
Burası da Presentation Explorer. Mesela buraya tıkladığımızda işte slaytlarla ilgili bilgi veriyor. Süreler, ses kaydımız varsa. Bizde şu an hiçbir şey olmadığı için zaten o yüzden buralarda sıfır gözüküyor. Presenter okuyucu, yani şu an okuyucumuz yok. Birazdan zaten oraya geleceğiz. Onu gösteriyor. Buralarda. Onları görebiliyoruz işte slaytlarımızın detaylarını. Sonra işte Presenter dediğimiz yere geliyoruz. İşte mesela buraya Presenter şey yaptığımızda mesela add diyoruz. Mesela name Onur Semiz yaptığımızda, default değerinde yaptığımızda mesela şimdi Presenter Explorer'a geldiğimizde burası Presenter Onur Semiz oldu işte. Okuyucu Onur Semiz diyor. Sonra buradan tıkladığımızda ses kaydı yapabiliyoruz slaytımızla ilgili. Mesela şöyle bir ses kaydı yapalım. Başlayalım. Bilgisayarın donanım elemanları. Fiziksel olarak bilgisayarları oluşturan tüm birimlerdir. Donanım somut bir kavramdır. Bu nedenle donanımı elde tutulur, gözle görülür, tüm parçaları olarak da tanımlayabiliriz. Sonra ok diyoruz. Mesela birinci slaytımıza yaptık bunu. Şimdi gelip Presenter Explorer'a baktığımızda burada 13 saniyelik bir ses kaydımızın olduğunu görebiliyoruz. Geçiyoruz. Record video. Şöyle yapalım. Videomuza başlamadan önce mesela bu slaytımız değil de şu slaytımıza, mikro işlemci slaytımıza video şey yapalım. Şöyle okuyalım. Evet, başlatalım. Bilgisayarda yapılan işlemler mikro işlemci tarafından yönetilir ve bu birimler işlenir. Bilgisayarın tamamında belirtilen aritmatik ve mantık işlemleri bu birimde yapılır. Dedikten sonra buraya da bir videomuzu eklemiş olduk. İşte bunu da yine Presenter Explorer'dan görebiliriz. Sonra gelelim önemli bir kısım. Manage kısmına. Buraya tıklıyoruz. Şimdi burada güzel bir kısım. Çünkü slaytımızı tamamen görebiliyoruz. İşte burada yaptığımız ses dosyasını, slaytlarımızı. Bu slaytlarımıza otomatik bir zaman dilimi geliyor. 5'er saniyelik bir durum geliyor. İstersek bunları arttırabiliyoruz. İstersek azaltabiliyoruz. Bu bize kalmış bir şey. Burada videolarımızı görüyoruz. İstersek buradan ses, video ekleyebiliyoruz. Bu dosyalarımızı dışarıdan da ekleyebiliyoruz. Yani illa ses kaydı alıp veya video kaydetmemiz gerekmiyor. Bu kısım gerçekten önemli. Bu kısmı kurcalayarak daha da iyi şeyler yapabilirsiniz. Kapatıyoruz. Don't save diyoruz. Şimdi quiz bölümümüze gelmeden önce buraya bir yeni slide oluşturalım. Bu sayfadayken quiz bölümümüze girelim.
Quiz bölümümüz geldi. Bu Create Quiz, bu da anket. Create Quiz'in içinde anket de oluşturabilir. O yüzden burayı seçiyoruz. Bizi Welcome to Quiz diyor. Buraya biz bir deneme yazalım. Olmadı. Evet. Sonra sorularımızı ekleme. True false doğruysa bir tane örnek verelim. Mesela diyelim ki ana, şöyle yapalım. Ana kart bilgisayarın tüm parçalarının takıldığı, evet, donanım birimidir. Donanım birimidir. Nokta. İstersek bu doğru, bunu yanlış şekilde düzenleyebiliriz. Şimdi biz doğru olduğu için bu yüzden doğruyu seçtik. Daha sonra başka ekleyebileceğimiz seçenekler de var tabii ki de. Bu soru tiplerinden mesela neden type in diyelim. Type in boşluk bırakırız, cevap yazsın. Zaten yanında gösteriyor örnek olarak şekilde. Matching eşleştirme. Bu sequence sıralama yapmada kullanılıyor. Mesela hangisi geldiğinde. Numaratikte de büyükten küçüğe. Fill in the blank zaten adından dolayı boşlukları doldurma olduğunu şey yapıyoruz. Word blank ise boşlukları tamamlama gibi bir şey bu. Ama daha bir sürü seçenekler var. Burayı kendimize göre düzenleyebiliyoruz. Mesela onu yaptıktan sonra mesela şöyle bir preview dedikten sonra izleyelim bu kısmı. Mesela deneme dedik, deneme geliyor. Mesela donanım birimi doğru dediğimiz zaman submit diyoruz ve cevap doğru. Buraları istersek Türkçeleştirebiliyoruz. O yüzden biraz kurcalamamız gerekiyor. Sonra buradan çıkarken save diyoruz. O şu an program kendi buraya kaydetti. Şu an burada quizimizin olduğunu görüyoruz. Sonra daha sonra bu sayfaya geliyoruz mesela. Bu sayfamızda da interaksiyonu göreceğiz. Burada mesela burası çok güzel ve önemli yerlerden biri. Create 3 boyutlu kitap oluşturabiliyoruz. Yani bir nevi kitap. Burada tasarımı geliyor. Ona göre kitaplar oluşturuyor. Buralara içerikleri yazabiliyoruz. Mesela şöyle alalım. Deneme yazalım. Mesela çıktıktan sonra bunu kaydedelim mesela. Bu da buraya denk gelecek. Burada bir kitap olduğumuzu şey yapacak. Oraya bir daha girelim. Başka hangi seçeneklerimiz var onları da görelim.
Yine kitaba geldi çünkü kitapta kaldığımız için. Mesela şöyle diğer sayfamıza geçelim. İnteraktifine tıklıyoruz. Directory, dizim, timeline. Buralarda da oluşturabiliriz. Mesela girelim timeline'a. Zamana dair bir şeyler oluşturma burası da. Bunu da kapatıyoruz. Hayır diyoruz. Şu an bir şey eklemediğimiz için. Daha sonra ekran görüntüsü alabiliyoruz. İstediğimiz yerlerle ilgili bunları ekliyoruz. Karakter ekleyebiliyoruz. Burada karakterler ve hareketleri var. Neler yaptığını. Bunlar yeri geldiğinde lazım olabiliyor. YouTube'dan video ekleyebiliyoruz. Buna tıklıyoruz. Buraya YouTube linki ekliyoruz. Sonra bunu direkt gömüyor. İsterseniz deneyelim. YouTube'a şöyle bir girelim. Bilgisayarın temel bileşenleri diyelim. Mesela şu geldi ilk başta. Bunu şöyle bir durduralım. Şu linki kopyalayalım. Tekrar PowerPoint'imize girelim. Sonra preview diyelim. O videomuz buraya geldi. Geldikten sonra da ok diyoruz. Evet, şimdi videomuz burada geldi. Şu an burada bulunmakta. İşte biz galiba iki tane ekledik videomuzdan. O yüzden iki tane bulunuyor. Hatta birkaç tane eklemiş olabiliriz. Sanırım birkaç tane ekledik. Neyse, önemli olan o değil. Sonra web objesi ekleyebiliriz. İstersek buradan herhangi bir web sitesi ekleyebiliyoruz. Flash animasyonumuz varsa flash animasyonumuzu ekliyoruz. Sonra işte her şey bittikten sonra publish diyelim. Mesela bunu web ortamında tasarladığımızı düşünelim. Her şey belli. Publish diyoruz. Bu bunu düzenlesin. Bekleyelim. Şu an eklentilerimizi düzenliyor. Şu anda flash şeklinde dönüştürüyor.
Evet, bitti.
Bilgisayarın donanım elemanları. Fiziksel olarak bilgisayarları oluşturan tüm birimlerdir.
Sesimizi de gösteriyor.
Donanım somut bir kavramdır. Bilgisayarda yapılan işlemler mikroişlemci tarafından yönetilir ve bu birimler işlenir.
Burada işte sesimizi anlatıyor.
Bilgisayarın tanımında belirtilen
Mesela işte sağ köşede sesimizle yaptığımız görüntü. Birincisinde şey yaptığımız şey. Buradan mesela quizimizin olduğu için start quiz diyoruz. Mesela anakartın tüm bölgelerine takıldı donanım birimi. Normalde doğruya mesela yanlış cevap verelim. Submit diyelim. Yanlış cevap. View diyelim. Sıfır cevap falan. Buraları hep İngilizce, Türkçeleştirebiliriz. Sadece biz size göstermek istediğim için böyle şey yapıyoruz. Mesela videomuz kaçıncı slaytımızdaydı? 6. slaytımızda ya da 5. slaytımızda. Ha, burada mesela kitabımız var. Böyle açılıp kapatılabilir. Bunu şey yapmadık. Mesela buraya şu an tıkladığımızda videomuz gelecek. Tıklarsak videomuza bağlanacak. İşte bu böyle gerçekten kullanışlı bir program. Kullandıkça daha iyi anlayabilirsiniz. Bizim anlatacaklarımız bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.